Afiyet olsun. Kusura bakma, çok rezervasyon oluyor da akşama. Onlarla ilgileniyordum.
Sorun değil. Yeni başladın galiba, hayırlı olsun.
Yani öyle geçici. Aslında Soso gibi bir yer bakıyorduk. Halil, Samet, ben. Ama bulamadık. Halil'le ilgili konuşmak istiyorum dedin.
Ben dünden beri Halil'e ulaşamıyorum.
<clears throat> Kavga mı ettiniz? Anladım. O da haber vermeden çekip gitti. Öyle mi?
Bak Funda, Halil'i iyi tanıyorsun. Nereye gitmiş olabileceğini biliyorsundur. Nerededir şimdi?
Sevgilisi sensin. Senin bilmen gerekmiyor mu? Hiç mi bahsetmedi sana geçmişinden? Hadi o bahsetmedi. Sen de mi hiç sormadın?
Sana sadece bir soru sordum. Halil'in nerede olduğunu biliyor musun, bilmiyor musun?
Tabii ki biliyorum. Hatta dün gece beraberdik.
Öyle mi?
İnanmıyorsan takip et. Diyeceğim ama seni görmek istediğini sanmıyorum. Öyle olsa telefonlarını açardı değil mi? Ama yine de aklında bulunsun. Ben bu akşam iş çıkışı yine yanına gideceğim.
Halil'le aranızda arkadaşlıktan öte bir şey olmadığını biliyorum. Halil kendi söyledi. O yüzden bence daha fazla konuşup ortalığı bulandırma. Samimi bir şekilde bir şey sormaya geldim. O da Halil için.
Ne var biliyor musun? Sen konuşurken böyle etrafta bir anda mahkeme duvarları beliriyor. Arkanda hakimler, savcılar oturuyor, yargılar kararlar havada uçuşuyor falan. Ay. Halil'le de böyle mi konuşuyorsun sen? Hayır, çok enteresan. Hiç haz etmezse böyle şeylerden. Sen bana bir gerçek duygularını anlatsana ya. Tabii cesaretin varsa.
Bence sen anlat. Senin daha çok ihtiyacın varmış gibi görünüyor.
Aşığım ben Halil'e.
Onu her gördüğümde elim ayağım birbirine karışıyor. Kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Sanki daha yeni tanışıyormuşuz gibi. Ama aslında mazimiz çok eskiye dayanıyor. Bizim Halil'le aramızda dostluktan, arkadaşlıktan çok daha öte bir bağ var. Zaten bu yüzden azmedemiyorum ya. Geçen fotoğrafınızı gördüğümde günlerce gözümün önünden gitmedi. Halil senin elini tuttuğunda gidip lavaboya kapattım kendimi. Öldüm dedim bu sefer. Ki öldüm. Ama Halil bu. Öldürmüyor, süründürüyor. Yani kısacası senin şu an bulunduğun bu durum var ya. Ben o yollardan geçeli çok oldu. Acıda terfi ettim kızım ben. Ama şimdi sıra sende. Eğer sen de benim kadar sabırlıysan, belki bir 10 sene sonra sen de böyle karşındakine benim gibi akıl verebilirsin.
Benim sabırlı olmama gerek yok. Halil'in beni sevdiğini biliyorum. Bir kere karşı karşıya gelip dön dememe bakar. Halil'in yanına gittiğinde selam söyle. Zeynep sen nerede olursan ol seni bulacakmış de.
Ne haber?
Gel gel geç otur. Kalkıyordu zaten o da.
Sonra gelebilirim istersen.
Yok yok.
Kimdi o kadın?
Annem.
Ay, sonra uğrasaydım o zaman ya, ben öylesine gelmiştim.
Ya yok tamam, biz konuştuk ne konuşacaksak.
Mekanda mıydın sen yine?
Ya başka nerede olacağım ki zaten?
Funda hadi hadi servis çıkıyor.
Tamam, tamam geliyorum.